Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz çok şirin örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istiyorum. Bir modelimize yakından bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şirin, çok güzel bir örgü modeli. Yapılışı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Modelimizin arka yüzüne de bakalım. Şimdi modelimin ilmek sayılarından da bahsetmem gerekirse 4 ilmek ve 4 ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona geldiğimizde de 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Bu şekilde yaptığımızda modelimiz tam olarak denk geliyor. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi ilmeklerimi atarak başlıyorum. Dediğim gibi 4 ve 4'ün katları olarak ilmeklerimizi atalım. 1, 2, 3, 4. Bakın ilk ilmeği, 4 ilmeğimi attım. Yine 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4, 4, 4 olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona geldiğimizde de 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İlmeklerimi attım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Lastik örmeden direkt modele başlamak istiyorum. Sizler de lastiği ördükten sonra lastiğin ön yüzünde iken bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi ilk sıramı bütün ilmeklerimi düz örerek tamamlıyorum. Modelimizin ilk sırası oluyor bu. Ön yüzde bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sırayı tamamladım. Şimdi çevirip arka tarafa geldim. Arka yüzde de kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. Ve yine bütün ilmeklerimi bu sırada da ters olarak örüyorum. Ön yüzde bir sıra düz ördük. Arka yüzde de bir sıra bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Son kenar ilmeğime geldiğimde onu düz ördüm. Sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimi alıyorum. Bir sıra daha bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimize örgümüzün arka tarafındayken başlıyoruz. Şimdi bu sırayı da düz örgü olarak tamamlayalım. Arka tarafa geldiğimizde modelimizi kuralım. Şimdi sıramı düz örgü olarak tamamladım. Çevirdim. Örgümüzün arka tarafına geldik. Şimdi bu sırada modeli kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Devamındaki ilmeği ters olarak ördüm. Kenar ilmeği, bir tane ters ilmek. Şimdi sıradaki iki ilmeği bakın bu şekilde şişime alıyorum. Örmedim. İpimi örgümün arkasına aldım. İlmekleri bu sefer sol şişe alıyorum. İpimi bakın arkasından geçirdim. İlmekleri tekrar sağ şişime aldım. Yani bu ilmeklerin etrafından ipimi dolamış oldum. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğin etrafından ipimi doluyorum. Önce sağ şişimi aldım. İpimi arkaya geçirdim. İlmeklerimi sol şişime alıyorum. İpi etrafından dolayıp tekrar örmeden sağ şişimi aldım. Bu iki ilmeği örmüyoruz. Şimdi iki ilmeği atladım. Devamındaki iki ilmeği ters ördüm. Örmesi gerçekten çok keyifli. İki tane ilmeğimi ördüm. Şimdi yine iki ilmeğimi örmeden alıp ipi etrafında doluyorum. Bakın bu şekilde bu iki ilmeğin etrafından ilmeklerimizi doladık. 2 ilmek ters. Şimdi son kez yine ilmeklerimin etrafından ipimi çeviriyorum. Son bir ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi ön yüzde örgümüze devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. Şimdi bu aşamada iken kenar ilmeğinden sonraki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şu bağladığım ilmeklerden ilkini düz ördüm. Bu atladığım ilmeği örgümün arkasından bu şekilde yerlerini değiştirdim.
Altta kalan ilmeği de düz ördüm. <clears throat> Şimdi ipimi örgümün arkasına aldım. Bakın ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Bu atladığım ilmeği de örgümün ön tarafından, diğerini de arka taraftan şişime taktım. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bu birinci formüldü. Şimdi bakın isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu ilmekle bu ilmeği yer değiştiriyoruz. İkinci ilmeği şişime taktım. Diğerini serbest bıraktım. Arkadaki ilmeği de sol şişimin üzerine aldım. Öndeki ilmeği sol şişe taktım ve şimdi ikisini de düz olarak ördüm. İlmeklerinizi bu şekilde de yer değiştirebilirsiniz. Şimdi bu ilmekle bu ilmeği yer değiştiriyoruz. Arka taraftan ikinci ilmeğimi, ön taraftan da ilk ilmeği şişime takıp ikisini de sol şişte birleştirip düz olarak örüyorum. Dilerseniz bu şekilde de aynı sonuca ulaşırsınız. Bu bana daha pratik geldiği için ben bunu yapıyorum. Bakın ilk ilmeği aldım. İpi örgümün önünden geçirdim. Şu bağladığım ilmeklerin ilkini düz örüyorum. Atladığım ilmeği arka taraftan şişime aldım. Diğerini de ön taraftan. Bunu örmüştüm zaten. Altta kalan ilmeği de düz ördüm. Şimdi ipimi arka taraftan geçiriyorum. İlk ilmeği aldım. İkinciyi düz ördüm. Bu ilmeği sol şişime, diğerini de arka taraftan sağ şişime taktım. Bunu örmüştüm. Bunu da düz olarak örüyorum. Sonuç aynı. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Pardon, bunu arkadan alıyorum. Ördüğümü ön taraftan ve arkadakini de düz olarak örüyorum. Son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü. Şimdi çevirdim. Örgümüzün arka tarafına geçtik. <clears throat> Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğiyle birlikte sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek olacak kenarda. Şimdi bu iki ilmeği bağlıyoruz. Tam da altta yaptığımız bu iki ilmeğin ortasında kalan ilmekler. 4 ilmeğin devamındaki iki ilmeği bakın şişime alıyorum ve etrafından ipi doluyorum. Döndürdüm. 2 ilmeği sağ şişime aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. 2 ilmeği aldım. İpimi etrafından doluyorum ve 2 ilmeği ters örüyorum.
4 tane ilmeğim kaldı. Bunları da örüyorum. 3 tanesini ters, biri de kenar ilmeği düz ve sıramı tamamlıyorum. <clears throat> Örgümüzün ön yüzü bakın modelimiz oluşuyor. Şimdi bu sırada ön yüzdeyken bütün ilmekleri düz örüyoruz. Bu arkada yaptığımız sırayla aslında ilk modeli tamamladık. Şimdi yeni modele başlıyoruz. Burada altta yaptığımız gibi ilk düz sıramızı örüyoruz. Bu birinci sıra. İlk sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi arka tarafa geliyorum. Arkada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Tekrar yeni modelimizi kuruyoruz. Şimdi ben bir sıra ters, bir sırada düz olarak örüp geliyorum hemen. Bakın düz sıralarımı ördüm. Şimdi tekrar örgümüzün arkasına geldiğimizde yeni modelimizi kurmaya başlıyoruz. Nasıl yapmıştık hatırlayalım. Kenar ilmeğini aldım. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği etrafından ipimi çeviriyorum. İki ilmeği ters örüyorum. İki ilmeğin etrafından yine ipimi çevirip iki ilmeği ters örüyorum. Yeni modelimiz bu şekilde kuruluyor. Şimdi bakın ön yüze geldim. Modellerimi oluşturuyorum. Hemen kısaca onu da göstermek istedim. İlk ilmeği bağlamadan önceki ilmeği alıyorum. İkinciyi düz örüyorum. Örmeden aldığımı arka taraftan, diğerini de ön taraftan şişime takıp altta kalan ilmeği düz örüyorum. Şimdi diğer taraftaki ilmeklerimi de yine ilkini aldım, ikinciyi düz ördüm. Atladığım ilmeği ön taraftan, diğerini de soldan, arka taraftan şişime takıp düz olarak ördüm. Tekrar yapalım. Bakın ilk ilmeği alıyoruz. İkinci ilmeği düz örüyoruz. Arkadan ördüğüm ilmeği de önden şişime takıyorum ve düz örüyorum. Sol taraftaki kanadımızı da önce ipimi arka taraftan geçirip sağ şişime taktım. İkinci ilmeği ördüm. Önde kalan ilmeği de şişime takıp onu da düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım.
Şimdi arkaya geçtiğimizde yine daha önce yaptığımız gibi kenar ilmeği ile birlikte 1, 2, 3, 4 ilmek kenara alıyoruz, örüyoruz. Sıradaki iki ilmeğin etrafından ipimizi çeviriyoruz. Bu da modelimizin son sırası oluyor. İkinci modelimizi de tamamladık. Gerçekten çok şirin, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz, sizler de denersiniz. Şöyle bakalım. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.